Şimdiki deneyimizde nasıl işittiğimizi gösteren küçük bir model yapacağız. Deneyde öğrencimiz Denizhan bize eşlik edecek. Denizhan, kendini tanıtır mısın?
Merhaba, adım Denizhan Cem Turan. İstanbul'da bir ilköğretim okuluna gidiyorum. Ayrıca Bilim ve Sanat Merkezi'ne de devam ediyorum.
Evet. Deneyde kullanacağımız malzemelerimiz bir adet kulak modeli, metal bir silindir, kağıt bant, balon, makas, küçük bir miktar su ve bardak ve plastik pipet. Şimdi önce modelimizi yapalım. Kulak modelimizi yan tarafa alalım ve küçük modelimize başlayalım. Denizhan, sen de kağıt hazırlar mısın? Kağıt bant. Evet, balonu şöyle ortasına yakın bir kısmından kesiyorum ve gerdirerek metal silindirin ağzına gerdiriyorum. Şimdi Denizhan, sen yardım edersen şöyle. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi şöyle iyice gerdirelim. Diğer tarafı da şöyle gergin bir şekilde, evet.
Evet, şunu da böyle yapıştıralım.
Hı hı.
E, bant yeterli mi?
Evet, bakalım gayet gergin görünüyor balon. Şimdi de, Denizhan balonun geçirdiğimiz ucunu pipete hafifçe değecek şekilde tutuyor ve diğer taraftan önce sessiz, sonra daha sonra evet daha kalın bir sesle üfleyecek.
İnce bir ses.
Bakalım.
Aa! Aa! Şimdi kalın sesle aynısını yapalım.
Evet, biraz daha ağzını yaklaştır istersen.
Aa! Aa!
Evet, bu sırada sudaki titreşimleri fark ettin mi?
Evet, fark ettim.
Bir kere daha yapalım.
Bir kere daha.
Hı hı.
Tamam. Şimdi ilk önce ince sesle.
Hı hı.
A! A!
Evet.
Şimdi kalın sesle aynısını tekrarlıyoruz. A! A!
Evet, çok güzel. Suda titreşimleri hep birlikte fark ettik. Evet. Şimdi kulak modelimizi de önümüze alalım ve benzerlik kuralım. Acaba bizim yaptığımız modelde, nasıl işittiğimize ilişkin yaptığımız modelle gerçekten kulağımız arasında bir ilişki var mı? Denizhan, ne dersin?
Bence gerçekten bir ilişki var.
Hı hı.
Öyle ki şuradaki balon kulak zarını simgeliyor.
Hı hı. Evet, burada gösterilen kulak zarını simgeliyor.
Evet, kulak zarı.
Hı hı.
Şuradaki de kulak yolu.
Hı
Yani şuradan ses geliyor.
Evet.
Ve bu pipet orta kulağı oluşturuyor.
Yani buradaki, evet, buradaki kemik köprüyü.
Yani kemik köprüyü. Yani örs, üzengi ve çekiç kemiklerini oluşturuyor.
Hı hı. Evet.
Buradaki su da salyang-, salyangozdaki suyu simgeliyor.
Evet, yarım daire kanalları iç kulaktaki, evet, dengemizi sağlayan sıvılar.
Evet.
Peki kabaca bir anlatalım, nasıl işitiyoruz?
Nasıl işitiyoruz?
Hı hı.
İlk önce kulak kepçesi sesleri topluyor.
Evet.
Sonradan, e, kulak yoluyla kulak zarına geliyor.
Evet.
Kulak zarı kemik titreştiriyor. Bu titreşim salyangozdaki, e, sıvıyı da titreştiriyor.
Hı hı. Evet ve burada
E, ve salyangozun ucundaki korti organı işitme sinirlerine haberi gönderiyor. O da beyne göndererek böylece sesi anlıyoruz.
evet, sesi algılıyoruz bu şekilde. Evet, bu deneyimizde sesi nasıl algıladığımıza ilişkin basit bir model yaptık ve sesin nasıl algılandığına ilişkin kulak modelini de gösterdik.